Evet, Karaköprü Seyrantepe mahallesinden aç kalan tilkiler artık yerleşim yerlerine kadar da geldiler. Ben size diyeyim ki buralara ekmek atın. Ekmek atmasayız.
Ben işte böyle çamuru gel böyle patlamış. Gitti.
Yo, daha burada. Tam şeye doğru geldi. Tam böyle biraz aslında o gün et dağıtmıştım. Ha, çekip gideyim.
Anne, mesela acı tilki tirsiya. Qatiya bî. Ha çekme nani bî.
Hala hala görünüyor.
Ne xay, ne xay.
Ya görünüyor. O ışığın yansımasından dolayı.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, artık çekti herhalde gitti. Aşağı tarafa mı gitti? Taşlık yere mi gitti?
Bilmiyorum. Binanın içine mi girdi?
Yok canım. Işığın arka tarafına.
Soğuk soğuk yedi.
Bir şey yok, yok. Bir çoraptır. Çorap ne olacak?
Olsun. Si paspazı buraya paspazı. Çorabı.
Hayvandır, aç kalmış. Dedim hayvandır, aç kalmış, ta buralara kadar geliyor.